Sağlı. Devam et. Hafif sağ. Evet. Vur. Kaçtım ama ben. Yavaş vuracağım. Git. Git. Evet. Aldım. Dön, vur direkt. Evet. Gitti. Hızlandı galiba. Al. Git geri biraz. Bravo. Gel. Gel. Bravo. Gel. Evet. Buradayım. Buradayım. Evet. Gel. Gel. Evet, gel. Gel. Sağlı gel. Evet, sağdan. Sağdan. Bas şimdi sola çek. Evet. Gel bana. Gel. Şimdi sağa. Dön etrafından. Tam şurada. Tam dur. Evet. Tam dur. Sonra git. Direkt karşıya. Devam et. Evet. Gel abi. Gel. Gel. Tam şu an karşımda kale. Gel. Gel benim önümde bas topa. Git. Git biraz. Heh. Aldın. Sağına doğru. Sağına doğru. Dön geriye şimdi. Tam arkana. Evet. Önünde. Çek sağına. Evet. Sağ direk. Sol direk. Orta. Orta. Gol be.
Gol be, koş.
<laughs> Bu daha güzel oldu. Bu daha güzel oldu.
Futbola 2012 yılında başladık. İzmir Çağdaş Görmeyenler Spor Kulübü ile ilkokuldan arkadaşlarım var benim. Onlar benden önce tanışmışlar. Bana da söylediler, gel işte oynar mısın? İşte şöyle böyle. Nasıl olacağını bilmiyordum ben. Bir görmek için gelmiştim. Gerçekten ortam çok iyi. Topun ilk defa zilli topla orada tanışmıştım ben. Öyle çok sevmiştim gerçekten. Bir anda bir başladık. Ondan sonra direkt yükselme ligi.
Sol direk. Orta. Orta.
Ya aslında ilk girdiğim andan itibaren forvet oynamaya başladım ben. Ve demek ki bizim hoca hani böyle şey gördü, o yeteneği gördü diyeyim. <laughs> 2012 yılında işte girdiğimde Yükselme Ligi'ne gittik. Biz 3. ligdeydi takım yani o zaman. O sezon 5 gol attık. 3'ünü ben attım ve sanırım gol kralı oldum o turnuvanın. Yine birinci çıktık, lider çıktık, şampiyon çıktık. İkinci ligde 26 gol attım 9 maçta. 2012'den yani şu an 2021, 2020 pandemi sezonu oynanmadı. 2015 hariç bütün hepsinde ben gol kralı oldum oynadığımız liglerde. 2012'de başladım futbola. Yusuf 2012'de bizim antrenmanlara geliyordu. Tabii o zamanlar daha biraz daha çocuktu. 2015'ten itibaren yönlendiricilik yapmaya başladı. İster istemez ilk başlarda bir toyluk falan oluyor ama şu an belki de Türkiye'nin en iyi yönlendiricisi. Sadece yönlendiricilik yapmıyor Yusuf. Dışarıda antrenman da yaptırıyor bize, antrenörlük de yapıyor yani. Aslında Yusuf'un bize kattıkları çok büyük. Emekleri çok büyük. Hani dışarıda malzemecimiz oluyor, saha içinde antrenörümüz oluyor, saha dışında yemek getiren <laughs> arkadaşımız oluyor. Bir sürü şeyimiz oluyor yani.
Geldi.
Evde ben yönlendiriyorum Yusuf'u ya. <laughs> Yok yok, Yusuf'la bizim evde de çok iyidir aramız. Gerçekten biz öbür kardeşim de olsun. Bayağıdır üçümüzün arasından su sızmaz. Birçok her şey, hepimiz birbirimizin her şeyini biliriz yani.
Evet.
Gerçekten de takdire şayan mı diyeyim, örnek alınası diyeyim, öyle bir arkadaşlığımız, örnek bir kardeşliğimiz var yani.
Aynen öyle. Allah bozmasın diyelim biz de. Peki Hasan, son olarak.
Günaydın. Mustafa abi ne yapıyorsun?
Tamam, ben sizi ilgili birine bağlamıştım zaten.
Mustafa abi sen nasılsın?
İyiyiz, ne yapalım? Devam ediyoruz işte biz de.
Çalışıyorum vallahi. Efendim? Merhaba, buyurun. Evet, sadece internet sitemizden alıyorsun. 2.30'da açılıyor program Cuma günleri. Bu haftaya mahsus yani Aralık ayına özel olarak bugünden açılacak. Evet, Covid testi yapılıyor bizim burada. Ama doktor uygun görürse yapılıyor yani. Vallahi abi tam hatırlamıyorum ya. Ben sana döneyim olur mu? 85-93 gibi bir şey hatırlıyorum ama.
85-64.
Ne haber fıstığım? Geçmiş olsun.
Evet.
Ne yaptın sen gene ya? Baban biliyor. Babana söyledim. Adını söylersen.
Yönlendiricilerin olması gerekiyor. Biz abimizle birbirimizi çok çok iyi tanıyoruz. Hani sadece abi kardeş değil, arkadaşız da. Yönlendirici sporcu gibi değil. Biz daha çok bir arkadaşla ne kadar vakit geçirebiliyorsak biz birbirimizle o kadar vakit geçiriyoruz. Bir sıkıntımız olduğunu birbirimize anlatıyoruz yani. Onun için biz birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Ya ben mesela abime bazen şut çekmesi gerektiğini söylemiyorum. O şut çekmesi gerektiğini biliyor. Benim de onu vuracağını biliyorum zaten. Mesela son attığı golde. Ben karşı karşıyasın dedim. Ya benim orada vur demem formaliteydi biraz daha. Hani o vuracaktı zaten o topa. O biliyor, ben de biliyorum. Sadece yönlendirmem gereği orada vur dedim yani. <laughs> Onun da dediği gibi o beni yönlendiriyor. Hani bir sorunum, bir sıkıntım oldu mu hemen söylüyorum abime. Ya biz arkadaş gibiyiz daha çok. O da bir sıkıntı oldu mu hemen bana söylüyor. Biz daha çok konuşuruz yani birbirimizle. Böyle bir ilişkimiz var. Yani diğer kardeşimizle de aynı. Biz beraber her şeyi yaparız yani birlikteyiz. Daha çok arkadaş gibiyiz üçümüz.